Merhabalar. Mikrogen Genetik Hastalıklar Tanı Merkezimiz Ankara'da ve İstanbul'da yaklaşık 20 yıllık bir geçmişi olan ve üreme tıbbına, embriyo genetiğine çok hakim bir laboratuvar. Biz Bakü'de bu laboratuvarımızın bir kopyasını kurduk ve 20 yıllık tecrübeyi, birikimi, test panellerini olduğu gibi Bakü'ye getirdik. Bir kopyasını kurduk. Dolayısıyla bu yeni kurulmuş bir laboratuvar gibi değil, yaklaşık 20 yıllık tecrübesi olan bir laboratuvar gibi Bakü'de işlemeye başladı. Bu kısa bilgiyi verdikten sonra bu laboratuvarın yaptığı embriyo genetiğine ait 3 ayrı teknolojiyi sizle paylaşacağım. Bunlar PGT-A, PGT-M ve PGT-SR dediğimiz, yani kromozomlara yönelik tanı, tek gen hastalıklarına, genetik hastalıklara yönelik tanı ve translokasyon dediğimiz kromozomal bozukluklara yönelik tanı olacak. Öncelikle PGTA'dan kısaca bahsetmek istiyorum. Bir embriyonun anneye transfer edildikten sonra tutma şansını yukarıya çekmek için yapılan bir uygulama aslında PGTA. Dayandığı mekanizma şu: eğer embriyonun genetik yapısı normal ve sağlıklıysa bu embriyonun tutunma şansı daha yüksek oluyor. Bu birçok çalışmada oldukça etkili olduğu gösterilmiş durumda. Bazı çalışmalarda o kadar etkili sonuçlar vermemesine rağmen günümüzde oldukça kabul edilmiş bir uygulamadır. Bütün dünyada uygulanan tüm PGT yani embriyo genetik tarama ve tanı işlemlerini düşünecek olursak %80'i 90'ı PGT-A uygulamalarıdır. Bu bahsettiğim uygulamalardır. Burada iki önemli teknoloji var. Eskiden FISH yöntemi kullanıyorduk. Bu sınırlı sayıda kromozoma bakıyordu ve artık onu terk ettik. Çok fazla önermiyoruz. Çünkü hem 3. gün biyopsisi gerektiriyor. 3. günde embriyoya zarar verdiğimizi düşünüyoruz. 5. güne çok uygun bir yöntem değil. 5. günde uygulanan en önemli yöntem NGS dediğimiz, NGS dediğimiz bir teknoloji. Bu teknoloji bütün kromozomları taramamızı sağlıyor. Çok güvenilir bir şekilde taramamızı sağlıyor. Ve Bakü'de kurduğumuz bu laboratuvar sayesinde ülke dışına hiçbir materyal çıkmadan çok kısa sürede çok güvenilir bir şekilde bu testi embriyolar için yapabiliyoruz. Ve embriyolara hem kısa sürede hem güvenilir bir sonucu hastalarımızın almasını sağlıyoruz. Bu ne gibi bir avantaj sağlıyor? Belki hastayı dondurmaktan korumak, yani embriyosunu dondurmadan korumak Belki de bir ay sonraya ilerlemek üzere hastayı tekrar bulunduğu şehre ya da ülkesine gönderip geri gelmesini sağlamak gibi maddi yüklerden de korumuş olabiliriz. Bu önemli bir avantaj. İkinci büyük avantaj, bizim bu uygulamalarımızda sadece genetik servis vermiyoruz. Bunun önemli bir parçası embriyoloji ve biyopsi aşamaları. Embriyologlar biyopsi yaptıktan sonra bu hücreleri teste hazırlama aşamalarında çok tecrübeli olmayabiliyorlar. Burada yeni geliştirilen yıkama protokolleri ve genetik testin sonucunu doğrudan etkileyecek olan kalite üzerine etkili bir takım uygulamaları kendimiz yapıyoruz ve bu sayede sonuçlar daha güvenilir, daha yüksek oranlı oluyor. Bu da ikinci büyük getirisi. Herkese teşekkür ediyorum.